Herkese merhaba arkadaşlar. CodeBoys kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mustafa'yla Smoothie Challenge yapacağız maalesef. Ne demek istiyorsun kardeşim?
Ya ben titiz bir insanım. Bilmiyorum. <laughs> Senin gibi değilim, onun gibi değilim.
Fatih Terim gibi konuştu.
What can I do? <laughs> Sometimes.
Taktik maktik yok, bam bam.
Ya ben Görkem gibi değilim. Alışkın değilim böyle şeylere de.
Ha benim mide kazan tabii. Ne atarsan.
Aynen. Ben her şeyi yemem kolay kolay arkadaşlar.
Aynen, başlayalım mı?
Başlayalım istersen, aynen.
İlk sen.
Şimdi oyunu bana bir anlat. Sen seyirci adamısın.
Kardeş, karıştıracağız, tamam mı? Kağıt.
Hı. Tamam.
Çekeceğiz kağıdı, ne çıkarsa bardağına ufak bir miktar dolduracağız. Bu kadar. Ve sonra Allah ne verdiyse artık.
Bir tane çekiyoruz yani.
Aynen.
Tamam.
Sıra sıra sonra karıştıracaksın, hüpleteceksin.
Arkadaşlar şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar hiçbir kağıt bilmiyorum.
Oraya bak da görmesinler. Çek.
Tamam. <laughs> Bir tane aldım arkadaşlar.
Ne? <laughs> Bizim ne diyoruz?
Meyve suyu, şeftali.
Şeftali mi? Aa bu al bakayım.
Aynen öyle.
Dur şunu delek şundan. Dök bakayım. Ama ben dolduruyorum. Sen benimkini, ben de seninkini dolduruyorum, tamam mı?
Tamam.
Ananı.
Şu an sorun değil. Düzgün Yeter.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter.
Yeter yeter. Ne yapacağım şimdi?
Sıra bende. <laughs> Çikolatalı süt. Böyle de gidiyormuş ya bas. Ben de Instagram'da görmüşüm.
<laughs> Böyle güzel sesi var.
<laughs> Yeter mi bu kadar?
Yeterli yeterli. Yeter ya yeter.
Tamam.
Yeter. Çok içeceğim diye şey yapamıyorum.
<laughs> Sıra sende kardeşim. Ben yamulttum bu arada. <laughs> Allah. Lekola.
Le kola.
Nerede lekola?
Dipte.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Dök hadi. Ay gerizekalı. Dök abi. Ya şuraya kadar elimin olduğu hizaya kadar dök dök dök. Dök dök dök.
Yeterli yeterli yeterli.
Uy, neye benzedi bu ya? Karıştırıyorum kardeş.
Şu anda kakao aynı.
Aynı dök ya. Aynen, öne koyalım bunları. Görsünler. Şurada suyumuz var. Ayran.
Yes. Evet. Hadi bakalım.
Bak keşke çalkalasaydık da neyse.
Alamadı bir de zehirlenecek.
<laughs> Ambulans hazırlayın.
<laughs> Oha süper oldu. Çekelim arkadaşlar. Ice tea.
Ya abi bu niye bu kadar şanslı ki?
İCTA.
Ay.
Kola, Ice tea, bir de ne çıktı bende? Şeftali.
Bunlar.
Arkadaşlar bu Ice tea'yi zaten çok severim. Şeftali.
Doldur doldur. Masayı temizle. Yeter lan yeter. Ağzına kadar. Sıra bende. Su geldi. Bu <laughs>
Suyu. Waiter.
Waiter ne?
<laughs>
Hello, I was Kevin. How are you? Fine, thanks.
Waiter oğlum, waiter. Hadi. <laughs> Hadi hadi.
<laughs> İngilizce seviyor.
Allah.
Ay üstüme döküldü. Yeter. Sıra sende kardeşim.
İkimizin de neden aynı renk oldu?
Eşit ya eşit. Aynen eşit.
Aynı renk oldu. Allah arkadaşlar ketçap dökmek istemiyorum.
Hadi kime gelirse artık. Korkuyorum ben ya.
Ne kola?
Oğlum sana niye kola geliyor ya? Al.
Portakallı. Aynen.
Yeter. Yeter yeter.
Bilmiyorum, seyircilerimiz şey yapmasın.
Seyirciler.
Arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Vişne suyu.
Allah.
Aa fişne suyu geldi.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Abi bu niye en sona kaldı? Hani hep böyle filmlerde olur ya.
Oo, ne çıkacak lan buna ya? Arkadaşlar.
Abi iki tane kaldı.
Ne kaldı?
Abi.
Şunu açayım.
Hadi bakalım. Son bir tane.
Çilekli süt. Çilekli süt geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak istiyorsan tekrarını da izleriz.
Kardeşim ne tarafa intihar ediyoruz? Bana onu göstereyim.
Bal.
Abi şu renge bak.
Şurayı delebilir miyiz? Şurayı delebilir miyiz çabuk? Ay.
Oğlum bu <laughs> beyine benzedi lan. Beyin oldu bu.
Arkadaşlar.
Ya Mustafa oğlum ben bu çocuk kadar şanslısını görmedim. Şu
Oğlum dedim size midem bulanıyor. Ay çilekli lan bu. Ama. Ay.
doldur doldur. Eline top.
Bu son muydu? Tamam bırak bırak lan tamam bırak.
Doldur doldur.
Tamam bırak.
<laughs> Ve sonra açalım mı? Aa damlıyor mu?
Arkadaşlar bunu en son kırdık arkadaşlar sizi. Mustafa kırdık. Lan damlıyor bu.
Evet arkadaşlar.
Ne geldi?
Ölüm fermanımı imzaladım.
Aynen. Dırırım, dırırım.
Allah'ım neydi günahım?
Sen anlat.
Ben orada atacağım.
Ay çok iyi. Lan yeter.
Yes. Güzel olmuş. Vay.
Abi adamınki bir oldu, <laughs> benimki muhallebi oldu.
Ben köpükleri izliyorum.
Abi. Abi bu ne şanstır ya.
İşte adam iyi kalpli olunca. Ay.
<laughs> Geberdi.
Bu ne lan?
Beyin travması.
Atoma benzemiş.
Abi bu içilmez. Biz niye bu işe bulaştık ya?
İçeceksiniz.
İçeceğiz oğlum. Oyun gereği. İçeceksin canım.
Şuraya geldi, biraz zaman verin bana, dur.
<laughs> Tamam canım.
Sen ilk sen iç, ilk sen iç abi.
Ben bir tuvalete gidip elimi yüzümü yıkayacağım.
Oha şuna bakın.
Abi ben bir elimi...
Kaçmak yok ha. Zaten kapıyı kilitledim.
He? Tamam kaçmayacağım, korkma.
Evet arkadaşlar yalnız kaldım. Ben birazcık dolduralım. <laughs>
Doldur hepsini. Ketçap sık.
Yes.
Ketçap sık, ketçap.
Dur dur dur. Arkadaşlar benimki köpüklü oldu. Dur ya şunu da çekelim. Şöyle. Malzemeleri çekelim. Şurayı batırmış Görkem Bey.
Abi bırak iç ya.
Ne? Tabii içeceğim.
Beyler hadi herkes kafasına diksin.
Hadi.
Lan benimkine bak. Bak bak bak. Bak şimdi bak.
Abi seninki bira mı oldu?
Bak şimdi bak.
Hemen dik, hemen dik.
<laughs> Öleceğim ben ya. Ya git kendini iç. Git iç. Karıştırdım, git iç sen. Kendini iç abi. İç kendini. İç iç.
Vallahi güzel ama aynı ödül tatlı. <laughs>
Güldürme lan.
Gidiyorum ha.
Dik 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 dik.
Oo yarası.
Siktir lan.
Bitir bitir, bitirecek.
Kesin kusacağım hadi
Bitir.
Benimki çok kötü mü?
Helal.
Allah.
Göz göz göz.
Ay, lan. Bırak kesek abi.
Kes kes kes. Kapat kapat kapat. Çok kötü çok kötü.
İç lan. İç kafanı.
Oğlum ben portakallı içmem ki ya.
Ay çok pis kokuyor ya. Oğlum içim şunu damla.
Bak.
<laughs> Dedim ya.
Bu çok kötü.
İç lan hadi. <laughs>
Hadi hadi dik dik şunu kafana.
Yok kardeş ben içemem ya. Ben
Ay oğlum bunu elimi.
İç.
hassasım kardeş yok.
Alabildiğine hassasım yani. Şimdi hepimizin hassas olması lazım.
Allah razı olsun.
Hayır iç.
Yok yok.
Görkem dayı içsin.
<laughs> Görkem daha içemez oğlum, Görkem bir çok kötüydü lan.
Lan içeceğim Mustafa, hayır.
İç iç, içecek, içeceğim.
Kesme yok.
Geç.
Evet arkadaşlar. Ben dayanamadım. Mustafa Koca arkadaşımı gönderdim.
Gerizekalı hile bas. Pezevenk.
Kötü çocuk pezevenk!
Görkem ketçaplı işte.
Ay ya hatırlatma lan. Çok iyi.
Ay nasıl içiyor lan?
Ölüm gibi bir şey oldu ama kim?
Kes kes.
Yok yok yok, oturun, son düşüncelerinizi alacağım.
Tamam, son izlenim yapalım.
Otur kardeş. Otur.
Arkadaşlar kazanan belli oldu. Biz tabi size en baştan cezayı ve ödülü söylemedik. Ceza ne kardeşim? Sen kendi cezanı ağzınla söyle.
Ceza.
Ben mi göstereyim yoksa? Dınının, dınının, dınının.
Az siktir yapmazsınız.
Abi iki tane kıracağız bu gerizekalı kafasını.
Pardon. Sakın kardeş. Sen kafayı mı yedin ya?
Pardon.
Daha saç.
<laughs>
Senin içeceğini ben içtim, ben de kıracağım.
Aynen abi bak biz niye iki tane getirdik sanıyorsun? Kırdık seninkini işte. Sen de bana... Abi hala kokusu geliyor bunun it.
Evet, kazanana bir tane LGG.
Sen de <laughs> LG G4'ümü alıyorum.
Hadi.
Kardeşim yok. Ey bakayım kafanı hadi.
Dur dur dur, ikisini de kırma.
Tamam birini kırdık, kıracak onu.
Ya yok kardeş, biriniz ikisini kırın ya bir tanesini.
Senin mermi burada. Baba gidiyor.
Verin lan.
<laughs> Tamam bırak bırak burada kalsın.
O da benim oğlum.
Hadi. Gel şöyle.
Ya oğlum bırak şimdi.
Evet.
Bak Görkem fazla sert vurma, kafam yarılmasın.
Lan, <laughs> lan öyle değil. Kaldır kafanı bak getir beni.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim.
İsa böyle olacak bak, bekle bekle. Şuraya vurunca buradan dökülecek böyle, tamam mı?
Ya sen buraya vurdun. Ya Allah.
Hadi.
Fazla yakınlaştırma.
Abicim kafanı ilerle. Şuraya bırak, sen bana bırak. Böyle buraya vurunca buradan dökülecek.
Tamam hadi bakayım.
<laughs> Abi hep istemiştim.
Vur vur vur.
<laughs> Bir vurdum patladı.
Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya.
Ya amına koyayım oğlum,
Gel buraya, tek elinle.
Al abi sen tut şunu.
bu video kapanmayacak mı? Amına da tövbe tövbe.
Evet.
Kırdık çabuk hadi, eğlenme.
Şuraya yap.
Çabuk kırdık.
Elime bak.
Sen fazla hızlı vurma bak. Fazla hızlı vurma. Kır lan kır, üzerinde kır. Ya ya.
<laughs>
Abi. Aa.
Kapat kapat.
Abi müthiş bir duygu.